Ve eskiden Osmanlı zamanında cuma namazı çıkışlarında avam, sıradan insanlar da Şeyhülislamlara soru sorabilirlermiş birebir. O fırsat ancak cuma namazı çıkışlarında yakalarlarmış. Bir gün İbni Kemal, yani Kemal Paşazade camiden çıktığında cuma namazından bir derviş geliyor. Bak irfan ne kadar güzel şey. Bir arife denk geldiğini nereden anlarsın biliyor musun? Sana üç kelimeyle ayar verir. Façanı bozar, seni çuval gibi yığar, anlarsın ki karşındaki herhangi biri değil. Alimin dediğinden beynin tatmin olur, arifin dediğinden kalbin tatmin olur. O beynine konuşmaz, gönlüne tarif, gönlüne konuşur direkt. Alim dediği bilgiyi tahsil eder, anlatacağı seviyeye getirdiğinde işi bitmiştir. Arif dediğim bilgiyi tahsil eder, o bilginin esbabı mucibesini öğrenir. O bilgiyi veren Allah'a hamd eder, o bilgiyi yaşar, ondan sonra anlatmaya başlar. Hatta anlatmadan onun hareketinden sen o bilgiyi alırsın ondan. Dersin ki ha böyle bir şey vardı. Halbuki bir kelime konuşmamıştır. Ama nazarıyla sana onu verir. Arif dediğin. İbni Kemal cuma namazından çıkıyor. İnsanlar soru sormak için etrafında. Bir böyle üstü başı yamalı bir derviş geliyor. Diyor ki efendim bir sual de ben sorabilir miyim? Allah rızası için beni dinleyin. Yıllardır boğuldum kaldım bu mevzuda diyor ya. İbni Kemal duruyor. Ne bildiğinin de çok farkında yalnız İbni Kemal. Şöyle dönüyor. Hafif tırnak içerisinde mağrurane. Ne soracaksın ki diyor. Diyor ki size çok kolay ama bana zor. Sorum şu diyor. Bütün yaratılmışların, yaratılmakta olanların ve yaratılacak olanların ilimleri terazinin bir kefesine konsa, terazinin diğer kefesine de Cenab-ı Allah'ın ilmi konsa, ben biliyorum Cenab-ı Allah'ın ilmi galebe eder, sonsuzdur, kıyas kabul etmez. Ama kalbime oturtamıyorum, tecessüm ettiremiyorum. Ne olur bir misal ile izah etseniz bunu bana diyor. İbn Kemal diyor ki bunu mu anlamadın? Diyor ki bunu. Gel diyor benimle. Yerden bir sopa alıyor. Yerler kum. Kolunun yettiği uzunlukta şöyle kocaman bir daire çiziyor yere. Diyor ki Allah'ın ilmine had sınır konulmaz ama diyelim ki tövbe estağfurullah sümme haşa. Şu görmüş olduğun koca daire Allah'ın ilmi olsun. Buraya kadar tamam mı? Diyor ki tamam anladım. Şimdi iyi izle diyor. O elindeki değneğin ucuyla ufacık o dairenin ortasına bir dokunduruyor, çekiyor. Minicik bir nokta oluyor orada. Diyor işte bak Allah'ın ilmine kıyasla bütün yaratılmışların ilmi de olsa olsa şu ortadaki minicik nokta kadardır deyince derviş gözlerinin içi parlıyor. Böyle yapıyor. Hah diyor ya. Ya Allah senden razı olsun. Hakikaten anlattıkları kadar büyük bir alimmişsiniz diyor. Allah ebeden sizden razı olsun diyor. Size her gün dua edeceğim. Her namazımda dua edeceğim. Artık bu düğüm çözüldü benim gönlümde diyor. İbn Kemal tamam diyor, sıkıntı yok. Allah senden de razı olsun. Tam gidecek şöyle cübbenin ucundan tutuveriyor derviş. Diyor ki efendim son bir soru bununla alakalı. Son bir şey. Ne soracaksın ki diyor. Efendim diyor sizin İbni Kemal olarak kişisel ilminiz şu ortadaki küçük nokta var ya diyor. Evet onun içinde tam olarak nerede diyor.
Kemal Paşazade yani İbni Kemal herhangi biriyle konuşmadığını fark ediyor. Hemen üzerine çeki düzen verip adap tutup kiminle müşerref oluyorum efendim diyor. Kiminle müşerref oluyorum diyor. İrfan dediğim böyle bir şey. İrfan dediğim tak diye adamın kalbine akan bir şey. O günden sonra Kemal Paşazade çoğunlukla sorulan soruların çoğuna bilmiyorum diye cevap verir ahir ömründe.